Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle MSL oyunu oynayacağız. MSL bildiğiniz gibi Mobil Soccer League ve yeni bir Barcelona kariyeri açacağım arkadaşlar sizlerle birlikte. Evet, Barcelona La Liga'da oynuyor. Evet ve Barcelona kariyeriyle full sezon 32 week oynayacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Ve Granada'yla maçımız var. Ve evet. Ve maç başlamak üzere arkadaşlar. Barcelona Granada. Evet. Gomez. Gomez sürüklüyor topu. Gomez. Gomez pasını verdi. Evet. Pires faul getirdi. Evet arkadaşlar, faul aldılar. Evet arkadaşlar, Iniesta. Iniesta gidiyor. Iniesta gidemedi. Busquets. Penaltı arkadaşlar. Penaltı oldu. Umtiti penaltıya sebep verdi ve ters köşeye yatırdı. Ter Stegen'i. Evet arkadaşlar, 1-0 gerideyiz ama hiçbir önemi yok. Bu maçı alacağımıza inanıyorum ben. Arda, Arda, Arda gidiyor. Arda gidiyor. Arda içeri sarktı. Arda penaltı. Bir penaltı da biz kazandık sayın seyirciler. Shoot ve out. Dışarıya gitti arkadaşlar. İnanılmaz şeyler oldu. Dışarıya gitti. Busquets. Tekrar aldı Busquets. İnanılmaz bir savunma var orada. Iniesta. Busquets. Rakitic. Rakitic döndü. Açtı ortasını. Şut mu vuracak? Şut mu? Kaç aldı? Evet arkadaşlar.
Gidemedi ve devam ediyoruz. Rakitic, Rakitic, Rakitic. Ivan Rakitic mükemmel bir gol attı. İlk yarının bitimine 3 dakika kala mükemmel bir gol atıyor. Evet arkadaşlar, inanılmaz bir gol attı Rakitic. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. Bir birlik eşitlikle giriyoruz içeri. Evet arkadaşlar, hemen reklamı geçelim arkadaşlar. Ve ikinci yarısına maçın devam edelim arkadaşlar. 1-1 Barcelona kariyerinde 1-1 berabereyiz şu anda. Gomez aldı. Gomez pasını veriyor. Alacer geçti, harika geçti. Şut kaleci. Ivan Rakitic, Busquets faul yaptılar. Evet arkadaşlar. Şut atacağım. Şut geldi. Out. Çok farklı bir şekilde out'a gidiyor arkadaşlar. Marcelo kaptırdı. Turan kaptı topu. Arda. Arda. Arda gidiyor. Arda Turan. Arda pasını çıkarttı ortaya doğru. Arkadaşlar orada topu kaptırdı. Busquets. Busquets kaleci. Harika bir şut attı ama kaleci de aynı güzellikte kurtardı. Hemen şöyle bir orta açalım. Şut mu gelir, gelmedi arkadaşlar. Roberto alamadı topu. Mascherano o da alamadı. Mascherano faul. Evet arkadaşlar. Şut. Üstten out. 73. dakika 1-1 berabere bitiyor. Berabere gidiyor sayın seyirciler. Değerli arkadaşlar. İkinci gol yemek istemiyoruz. Arkadaşlar direkten döndü top. Harika bir Gomez. Gomez çıkarttı. Alacer. Şut. Kaça. Ve 1-1 berabere bitiyor. Evet arkadaşlar, bir maç daha yapıp kapatmayı düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, Eibar'la bir maçımız var. Evet arkadaşlar. Busquets. Evet, faul yaptık arkadaşlar. Orta açıldı. Harika çıkıyoruz. Digne dışarı atıyor. Evet arkadaşlar. Maça kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arda müthiş gördü. Döndü ve faul. Şut dışarıya gidiyor. İnanılmaz bir frikik kullandık ama dışarıya gitti. Bebe, Garcia, Kapa, Roberto faul yapıyor. Evet arkadaşlar, içeriye doğru bir orta geldi ve kaleci harika çıkardı. Evet, şut geldi. Son anda çıkarttık savunmadan. Tekrar. Evet arkadaşlar. Yine bir korner. Savunmamızdan bir türlü çıkamadık arkadaşlar. Evet, orta geldi. Ve bir korner daha Iniesta'dan çıktı top. Üst üste kornerler geliyor arkadaşlar bu bölümde. Evet, bir orta daha geldi. Umtiti. Busquets çıkıyor şimdi. Busquets. Alcacer harika gidiyor. Alcacer iki kişinin arasından geçti. Şut ve kaleci Rodriguez. Evet arkadaşlar. Şimdi bir orta gelecek. Sizler için bu gol olması gerekiyor. Şut mu geliyor? Şut. Penaltı. Penaltı sayın seyirciler. Evet.
O penaltıyı atamamıştık. Bu penaltıyı atıyoruz ve gol. Busquets penaltıyı gole çevirdi ve Barcelona'yı Eibar karşısında 1-0 öne geçiriyor. Dakika 45 ve ilk yarı bitiyor. Barcelona 1, Eibar 0. Evet arkadaşlar, bu videolar bitmek bilmiyor maalesef, reklamlar. Evet, ben durdurup hemen video reklamdan sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim ikinci yarıya. Eibar karşısında Busquets'in bir golüyle, penaltı golüyle 1-0 öndeyiz. Arda alamadı. Bir ara pası geldi. Kaleci kornere çeldi topu. Evet arkadaşlar, Umtiti uzaklaştırdı. Alcacer pasını çıkarıyor. Busquets ama geçemedi Busquets savunmalarını. Ve yine kaleci korneri çeldi aynı noktadan. Evet, şutunu attık. Arda. Arda'nın ara pası geçecek mi? Geçmedi. Faul yaptı Alcacer. Evet arkadaşlar. Ve taç bizim. Evet arkadaşlar. Roberto. Roberto. Nereye attı Roberto? Arda. Arda içeriye doğru. Alcacer tekrar ve bir penaltı daha kazandık. Garcia yaptı penaltıyı. Şut dışarıya gitti. Dışarıya gitti bu sefer arkadaşlar. Yine bir dışarı daha attık. Arda. Arda'nın harika pası. Şut. Kaleci çeldi yine. Rodriguez dışarı atıyor topu. Korneri çeliyor daha doğrusu. Evet, orta geldi.
Ve maç bitiyor. Barcelona Eibar'ı 1-0 geçiyor. Ve ikinci videomuzda sizlerle birlikte olacağız. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.